Selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte 3. viteste giderken 2'ye nasıl çekiyoruz? Vitesi nasıl küçültüyoruz? Bunlar hakkında bilgi vereceğim. Bundan önceki videolarımda 1. viteste nasıl ilerleyebiliriz? 2'den 1'e nasıl düşebiliriz? Bunlar hakkında bilgiler verdim. Bir de benim mesleğim sigortacılık. Araçlara trafik kasko yapıyoruz. İşte bütün branşlar var. İnşaat sigortası, sağlık sigortası, iş yeri, ev sigortaları gibi onları da yapıyoruz ama şu anda trafik ve kaskolarda fiyatlar yükseldiğinden dolayı, araç fiyatlarının iki katına çıktığından dolayı bayağı bir yükseliş var. Siz de aracınıza teklif almak isterseniz yorumlara yazın. Ben cep numaramı oradan veririm. Şimdi biz vites geçişi yaptığımız zaman şanzımanda vites kolunu ileri geri hareket ettirdiğimizde kış aylarında şanzıman yağı tam ısınmıyor. Yağlamayı şanzımana tam yapmadığından dolayı zor geçişler olabiliyor. Yani burada kendinize kabahat bulmayın ya da şanzımanın bozuk mu diye hislere kapılmayın. Bu normal. Her araçta her usta şoför bunu yaşar. Yaz aylarında da ilk çalıştırmalarda falan bazen geçişlerde zorluk olabilir. Olmadı yüksek hızlarda da geçişlerde zorluk oluyorsa şanzıman yağınız eksilmiş olabilir veya şanzımanınızda problemler olabilir. Şimdi biz bir de debriyaja tam basmamız lazım. Bakın sonuna kadar gitmesi lazım. Bazı durumlarda paspas debriyaj pedalının altına kayıyor. Orada debriyajı tam sonuna kadar gitmesine engel olabiliyor. Ondan dolayı paspasımızı ayarlamamız lazım. Şimdi ben bu videoda 3'ten 2'ye düşüreceğim. 3'ten 2'ye düşüreceğim zaman şimdi mesela 3. viteste araba kaç kaç gider? 50'nin üstünde olur bir kere. 50, 60, 70 gibi hızlarda olur. Şimdi ben 60'la giderken 3'ten 2'ye çekersem olmaz. Yani vitesime göre hızım uygun olmaz. Diyelim 60'ta 2'ye çektim. Bu sefer ne olur? Araba ta 4000-5000 devirde devir saati gelir. Pistonlar daha çok çalışır. Şanzımanıma daha fazla yük biner. Ne yapmış olurum? Arabama zarar vermiş olurum. Ha ne olur? Hızım yükselir mi? Hızım çok yüksekte başlar mı? Başlar. Ama biz bu ne hususi kullanım araba. Ben ralliye katılmıyorum. Yarış yapmıyorum. Öyle de bir niyetim yok. Ondan dolayı biz zarar vermeyecek şekilde uygun hızlarda vitesimizi küçültmemiz lazım. Şimdi 3'ten 2'ye ben hangi hızda düşürmem lazım? Benim hızım bir kere 3'ten 2'ye düştüğüm zaman 10 kilometrenin üstünde olması lazım. 30 kilometrenin de altında olması lazım. Şimdi niye? Şanzıman sıcak, motor sıcak, pistonlar sıcak. Mesela sen ikinci viteste bastığın zaman 50'ye kadar aracın çıkıyor olabilir ama bu 50 hızını görünce 3'ten 2'ye 50 kilometrede hızla çekiyorsun anlamına gelmez. Ya da mesela 3. viteste senin araban 100'ü görüyordur. Mesela 5. viteste 100-100 giderken 3'e atman Zararlı. Ha, araban destekler mi? Destekler ama piston kolunu kırdığı zaman da kırar mı? Kırar. Anlatabildim mi? Triger kayışını koparttığı zaman koparttın mı kopartır. O yüzden doğru hızlarda yapman lazım. Mesela ikinci vitese ne dedim? 10 kilometrenin üstünde, 30 kilometrenin altında olması lazım. Üçüncü viteste 30'da olması lazım. 30'un altında 3'e attığın zaman da araba yemez bu sefer, çekmez. 30 kilometre ve 50 kilometre aralığında 3'e atabilirsin. Dördüncü vitese de düşürmek istediğin zaman mesela 5. viteste 120-120 gidiyorsun. 4'e çekmek istiyorsun. Çekince yine söylüyorum bak, çekebilirsin. Devir saatin 4000-5000 devirde başlar. Arabanın şanzımanına güç biner. Kayışların, pistonların, krankların, kolların neyi varsa hepsine ağır yük biner. Zarar olur, sana zarar. Birinci seferde koparmazsın, kırmazsın. Beşinci, 10. seferde yaparsan Fatiha. Şimdi dördüncü vitese de düşürdüğümüz zaman mesela 110-110 gidiyorsun, 4'e çekeceksin. Düşürmen mantıksız. Dördüncü vitese senin hızın 60'ın üstünde olması lazım. 60, 70, 80 bir nebze. Ama sen 90'daysan 4'e çekiyorsun, arabanın motoru bağırır. 4000, 5000 devirde devir saatin başlar, olmaz. Bu hızlarını kontrol etmen lazım. Şimdi diyeceksin ki Mustafa abi biz bunu aklımızdan nereden tutacağız? Aklında tutmayacaksın, motorla konuşacaksın. Baktın çektin 3. vitese, hızın 70'te motorun bağırıyor. Demek ki ne? 60'a düşür hızını. Senin arabanda da öyle kullan. Her arabanın motor hacmi, silindir hacmi, torku, beygiri farklı olduğundan dolayı bu farklılık gösterir. Şimdi çok konuştuk. Kemerimizi takalım. 3'ten 2'ye nasıl düşüyoruz onu bir izleyelim. Şimdi aracım viteste. Gaz vermeden çalıştırıyoruz. Ne yapalım? Bir boşa alalım aracımızı. Ben debriyaja basarak çalıştırıyorum ki şanzımandaki yük azalsın diye. Debriyaja basmadan da çalıştırabilirsin. Problem yok ama ben öyle alıştım. Öyle çalıştırıyorum. Bakın. Araba çalıştı maşallah. Gaza bas, 3000 devire geldi. Bir şöyle bir korkak olma. Yani bu direksiyonu oturduğun zaman direksiyonuna bir sarıl, hakim ol. Şu pencereye bir hakim ol. Neleri görüyorsun? Yani bu at gözüyle bakma. Tamam mı? Gaza bas, motorun sesini dinle. Besmele'yi de çek, yoluna devam et. Sinyalini ver. Arkadan gelen var. Adam en sol şeritten gidiyor. Ben buradan devam edebilirim ama belki adam arkadakine yol vermek istiyor. Bak maşallah BMW ile gidiyor. Yani risk atmayalım. Boş olduğu zaman sabredelim. Boşken gidelim. Bak mavi Şahin geçsin. Ondan sonra çıkalım. Şimdi biraz hızlanayım ki 3'e atayım yukarıda. İleri rampa.
3'e attık. 3-3 bir şuraya arabayı bir düzeltelim. Şimdi bak hızım 50. Şimdi 2'ye çektiğim zaman tak diye vurur. Olmaz. Diyelim ileride trafik seni yavaşlattı. Yavaş yavaş ilerliyor. Lamba var. Yani ilk hızın düştü diyelim. Bak ben hızımı 30'un altına düşüreceğim. Şimdi bıraktım gaz pedalını. Arkamdan Clio'cu gir diyeceğim. Şimdi bak bıraktım. 30'a geldim. 3'ten 2'ye çekmek bu şekilde. Bak gördün mü? Şimdi gidiyorum. Diyelim bir şey oldu. Hızım yavaşladı. 2'ye düşmek istiyorum. Hafifçe bırakıyorum. Yani bu kavrama noktası var ya, orada oraya geldiği zaman hafifçe bırakıyorum. Hafif de kavrama noktasında gaz veriyorum. 3'e atalım. Düşürelim hızımızı. Bak şimdi. O 20'de ben başladım. Şuradan göbekten U çekelim. Buradan U çekme yasağı yok. Sarı yandı, duralım. Orayı kurtarmaz. Adam oradan kaçar gelir. Arkamızda boş olduğu için durduk. Şimdi mesela şurada adam tabela koymuş. U çekmek yasak diyor. Adam dönüyor yani. Bakıyor bir de kamera yok diyor. O diyor normal mobese kamerası değil diyor. Güvenlik kamerası diyor. Yani gerek yok. Mesela şurada karşıdaki tabela var. Ok işaretiyle şurayı gösteriyor. Yani diyor ki buradan sola dönüş yasak diyor. Şöyle yapmış adam. Adam buradan dönmeye çalışıyor. Yani tabelalara da uymak lazım. Şimdi vites küçültürken arabanın şanzımanını mesela kamyoncular özellikle de ara gazı verirler vites geçişlerinde falan. Bir motoru devir saatini yükseltirsin. Vites düşürdüğün zaman bir ara gazı verirsin. Bu rahatlatır. Sen bak ben az önce vites küçülttüğüm zaman 3'ten 2'ye geçtiğim zaman ara gazı vermedim. Normalde değiştirebilirsin. Ama ara gazıyla bir şöyle bir mesela geri geri geliyor, taksiyle çarpışacak. Şimdi ara gazı mesela devri, şimdi biraz şuraya hızlı dönelim. Arkadaki araca şey yapmayalım. 2'ye çekelim. Şimdi bak 3-3 gidiyorum. Ara gazı verdiğim zaman burası yokuş aşağı. Yani burada anlattıklarımız pek şey olmayabilir. Çünkü hızımız yüksek burada. Yani ben hızımı iyice frenle yavaşlatmam lazım ki ara gazıyla 2'ye çekmem lazım. Bak 30'un altına düşürdüm.
Freni bırakınca araba hızlanıyor. Yani olay bu şekilde. Şuradan sağa dönelim mesela. 3'üne gidiyorum. 3-3 gidiyorum. Sağ sinyalimi verdim. Arabayı yavaşlatıp 2 ile devam edeceğim. Bak orayı. Hızım 30'un altına düştü. 2'ye çektim. Gelen giden yok. Verdim gazı. 2-2 devam ediyorum. Şurada da 1'e düşürmem gerekecek. Hızımı milim milim yapmam lazım. Bak. Tam durmadı. Tekrardan kaldırdım. Mesela şuraya dönelim hadi. Burası sokak arası. 3'ü açsam hızım çok fazla olur. Olmaz. Bak kavşak yol kesiyor. Sokak kesiyor burayı. Soldan gelen giden yok. Sağdan gelen giden yok. Şurada 2-2 devam edelim. Diyelim bak burada bir olay oldu. Çocuk çıktı önüne. Hafif bastın. 1'e düşürdün. Bu videoda bunu da yine tekrar etmiş olalım. Bastın, 2'ye çektin. Soldan sokak var. Hafif iyice sağa yanaştım ki açı oluşsun. Gelen giden yok. Bak 2-2 gidiyoruz. Şuradan sağa döneceğiz. Biraz geniş alalım. Oradaki araba park etmiş orayı. Bak 2-2 gidiyorum. Debriyaja bastım. Hızımı yavaşlattım. Sola baktım. Tamam. Buradan da soldan mı gitsek? Geri aşağı inip çıksak uzun sürer. Şu sola dönelim. Oradan düz yoldan devam edelim. Ya araç sürerken sakin olmamız lazım. Bilmiyorsak bir boş bir alanda bunları pratik yapıp öğrenmemiz lazım. Benim videolarımı izleyin. Tekrar yapın. Uygulayın. Uygulamadan olmaz. Yani bir kumsalda yüzmeyi öğrenemezsiniz. Yani denizin içine girmeniz lazım ki kumsalda öğrendiklerinizi denizde uygulamanız lazım. Yoksa yani kumsalda ben önce bir açılayım. Önce bir boy vereyim. Sırt üstü yatmayı öğreneyim. Dalmayı öğreneyim. Kumsal öyle bir olay yok. Yüzmek istiyorsan ya havuza gireceksin suya ya da denize gireceksin. Burada da öyle. Benim videolarımı izlersin. Sürücü kursunda hocayı dinlersin. Hocanın anlattıklarıyla baban, amcan, dayın anlatır. Onları dinlersin. Sonra uygulamaya geçmen lazım. Bak 2 ile döndük. Arabayı düzenledim ben. Hafif bastım. 2500 devirde 3 attım. 3-3 gidiyorum. Sağdan gelen yok. Şimdi 3-3 gidiyorum. İleride trafik yavaşladı. Ben gazı bıraktım. Bak. Araba yavaşlıyor. Burada yokuş aşağı. Az fren yaptım. Bir de dur. 50'de ben 2'ye çekeyim. Yüksek hızda nasıl olduğunu görelim. Mesela bak 50-50 gidiyorum.
3000 devir attı birden. Bu zararlı işte. Bunu yapmamanız lazım. Hem yanında oturan yolcuya, o kişiye acemi hissi verirsin. 3-3 gidiyorsun. İleride bir şey oldu. Yavaşladın. Diyelim 2 ile devam etmek istiyorsun. Bak bu hızla 1'e falan atılmaz. Tamam. Ara gazı verdin. Yavaşça bıraktın. Bak ne güzel. Seyrediyor. Az önce ne oldu? Bum yaptı. O olmaz. Şuradan ileriden ya da soldan gidelim. Tamam, sarı yandı. Bak gazı basıp da fırlamıyorum. Çünkü kırmızı da geçen oluyor. Sağdan gelen oluyor. Soldan içten almıyorum. Genişten alıyorum. Bak. Bunları da takip et. Nasıl yapıyorum. İleride polis çevirmesi var. Tamam mı? Hemen döndüğün zaman ileride ne var, ne olmuş, ne bitmiş görmen lazım. Biraz basalım. 3-3 gidelim. Şu ışığı atlatalım. İleride kasis var. Bak 2'ye zaten düşeceğim ben. Şu hızla ben orayı geçemem. Hızım 40'mış. Hafif yavaşladım. Hafif fren ezdim. Kasis var. 30'un altına düştüm. Bak. 2 ile normal kasis olduğu için, çok aşırı olmadığı için 1'e düşmedim. 2-2 devam ediyorum. Bak. Biraz hızımızı arttıralım. Şimdi 3'üne gidiyorsun sen. 4'üne de git. 4'ten 2'ye çekemeyiz mi diye bir şey var. Bak devir saati 2000'in altında başladı. Çünkü rampa araba çekmiyor şu anda. Şimdi 4-4 gidiyorsun. İleride yavaşladın. Bak hızım 40. Bu hızla 2'ye düşmem. 30'un altına düştü. 2'ye çektim. Hafif gaz verdim. Şuradaki kasisi geçebiliriz. Maşallah. Şimdi 2 ile gidiyoruz. 3'e atalım. Kasis yok burada. Bak 3-3 gidiyorum. Öndeki arabalara yaklaşayım. Dedim ki trafik yoğunlaştı. Bak öndeki araba çok yavaş gidiyor. Şimdi ne yaptık? Bak hızım 30'un altına düştü. Hafif gaz verdim, devam ediyorum. 2-2 devam et. Hızın 5'te de olsa aynısı. Yani vitesin 5'te de olsa hızına göre 2'ye çekebilirsin. Ama 30'un altına düşmesi lazım hızın. Bak 4'e attım. 4-4 gidiyorum şimdi. Hafif fren ezdim. Vites 4'te araba titremiyor. Bak hızım 30'un altına düştü. 2 ile devam edeceğiz. Şu ablamıza yol verelim. 4'lüyü yaktık.
Yani tehlikeli. Şimdi Allah göstermesin. Biri vurur, şey yapar. Arkamızda müsait olduğu için dörtlüyü yaktık, yol verdik. Sola sinyal verdim. Bak gördün mü yayanın oluşturduğu tehlikeyi? Şu teyzem de geçecek çocuğuyla ama trafik devam etti. Geçmeye niyeti yok. Yoksa yol verirdim. Neyse. Bazı yayalar da böyle davranıyor. Yani araçların geçmesini bekliyor. Kimisi yol istiyor. Şimdi 2 ile bir basalım. Şu minibüs hareket etmiyor zaten. 3-3 gidiyorum bak. Hızımızı düşürelim. Yani basit şeyler bunlar. Hızımız düştü. Olay bu şekilde. Bir de vitesi 5'e atalım. Yani devrim düşük olacak ama ben size göstermek için şey yapıyorum. 4'e attık. Araba çekmiyor. Yani yokuş yukarı olduğundan dolayı. Neyse. 5'ten 2'ye düştüğünüz zaman da hızınız düşer. Ona göre işlem yaparsınız. Bakın orada araçlar park etmiş. Şerit teke düşüyor. Bakın 3-3 gidiyorum. Hafif fren ezdim. Araçlar duruyor. Mecbur boşaldım. Gidiyorum. Hareket etselerdi bu hızda 2 ile kaldırırdım. 2 ile devam ederdim. Tam durdum. 1 ile kaldıracağım. Herhalde ileriden sağa dönüyorlar. Ben sola dönüyorlar. Ben sağ sinyalimi verdim. Hondacı var. Hondacı hızlandı. Tamam. Burası da Hüseyin Gazi, Karapürçek. Şurada ben dörtlüyü yakayım. Yaya geçidinde değil de ilerisinde duracağız. Yaya geçidinde ceza yemeyelim. Videom bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.